Şimdi bende de sana hediye var. Aç göz.
<gasps> Bu ne? Sakız mı?
Galiba sakız ama oyuncaklı toy box. Hepsi, hepsi açarız mı? Orada üç tane var. Hadi aç.
Pembeyi açacağım.
Hepsi açacağız. Olur mu? Hepsi hediye bakacağız.
Olur. Nasıl açılıyor bu?
Hadi aç.
Şimdi açılıyor.
Ee, yardım edeyim mi?
Evet, sakız, sakız kokusu çünkü.
Hmm. Aa, ne kadar güzel kokuyor. Toy box.
Pembe.
Pembe var.
Sarı.
Sarı var. Toy box oyuncaklı.
Yeşil.
Ve yeşil var. Hı hı, tamam.
Pembe.
Hadi aç.
Vay canına, çok güzel.
Çabuk çabuk çabuk. Кидай сюда, что там есть. Buraya koy, ne var?
Bu ne?
Bilmem. Bu sakız. Ha, burası oyuncakmış.
Çiğneyebilir miyim?
Evet. Çiğneyebilirsin ama dikkatli çünkü sende ne var? Ne orada var?
Küçük.
Çürük var. Doktora gideceğiz. Pazartesi.
Sarı da sana.
<laughs> Bana? Ben sakız yiyeceğim. Hmm.
Aa!
Hmm.
Televizyon bozuk, televizyon bozuk değil.
Evet. Burası ne var?
Bu, bu oyuncak.
Aha, burası da aynı resmi değil mi? Aa, yok, bak burada kız. Burası aynı. Ha, yok, aynı değil. Üçüncü oyuncakta ne var?
Aa!
Aa, mavi renk. Bak bunu e, yeşil. Ay, sakız ver. Sakız ver ver ver. Tamam. Böyle. Bir, iki, üç. <laughs> Kaç tane sakız var ağzımda? <laughs> İki tane. <laughs> Hadi açıyoruz.
Ben şunu açtım.
Açıyoruz şimdi. Bu hangi? Bu yeşil olan değil mi? Yeşil değil. Ondan sonra mavi çıktı. Açık mavisi. Aç koy buraya, ne var?
Hmm. Ne kadar değişik bir şey çıkıyor buradan. Toy Box'tan.
Ben, ben biliyorum.
Biliyor musun? Hadi yap o zaman biliyorsan.
Böyle.
Hmm. Böyle bir şey olması lazım. Hmm.
He.
Evet, doğru koydun, koy.
Böyle.
Evet. Üç parça vardı. Koy koy.
Bunu. He.
Böyle. Ondan sonra çıkması lazım. Böyle yani.
Ben bu erkeğe bak.
Hadi. Açın. Göreceğiz şimdi ne var.
O burada daha da eğlenceli kal.
Eğlence mi bir şey? Daha eğlence mi? Hmm. Olabilir. Göster bize ne var. Üç parça. Üç parça işte.
Ha üç dört.
Aa, dört. Bu metre. Küçük metre. Dokuz. Ha, bu dondurma oluyor. Bizde önce bir tane vardı böyle bir şey. Hatırlıyor musun?
Hayır.
Başka tarafta koy. Evet. Ama bu eh, tamam, evet doğru. Oldu. Yok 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 yok.
He.
Dur. Hayır. Üstünde koy. Buraya. Hop, kapat bunu. Kapat.
He, kapat.
Evet. Evet, böyle yaptık. Şimdi bu böyle değil. Bunu lazım katlamak. Burası gösteriyor nasıl. Üç katlı yani. Eh.
O da bu.
Dur. Eh, bu toy box oyuncaklar var ya. Neden ben bunu yapıyorum? Tamam, şimdi böyle olması lazım. Bunu bak. Al dondurma. Hadi hadi aç bu tarafta.
Hmm.
Açma, açma bu tarafta bana dön. Evet. Buraya sokuyoruz. Böyle. Eh işte tamam. Şimdi böyle dondurma oldu. Çinleme. Fe. İkinci hediye böyle.
Hayır, o üçüncü.
Üçüncü burada. Hadi açıyoruz. Üçüncü hediyesi ne var Toy Box'ta?
Vay canına.
Ne oldu? Ne oldu? Böyle diyorsun vay canım. Benim canım da bir şey <laughs> şaşırıyor. Ne var? Ne var?
Güzel bir şey.
<gasps> Olamaz. Çok güzel bir şey. Görüyorum, görüyorum. Çok güzel bir şey. Yok. Buldun mu?
Vay.
<gasps> Evet. Çok değişik bir şey gözüküyor. Çok güzel bir şey.
Aa, gerçekten çok güzel mi?
Gerçekten. Aa, evet. Bu ne Türkçe?
Hı.
Yani çeviriyor hangi? Biliyor musun? Yok.
Bilmem.
Hadi burada bak. Biraz her şey gözüküyor. Bir ne yapacağız? Bu alacağız. Ve bunu alacağız. Evet.
Bunu?
Aha. Bura. Evet böyle.
Ha, evet böyle.
Böyle mi? Tamam. İkinci ne yapıyoruz? Bunu evet üstünde. Tamam. Şimdi bunu. Dur. Evet. Tamam. Dur. Hop. Şimdi bir, iki, üç. Evet. Gördün nasıl uçtu biraz? Gördün mü? Sende oldu, bende olmadı böyle. Birazcık uçtu. Dur en aşağıya gitsin.
Çünkü nereden tuttum sen?
bir, iki, üç. Hadi. Yok, dur. bir, iki, üç. Sen bunu tutma. Bu, bunu aşağıda bunu tut ve parmakla bunu sadece tut. Evet. bir, iki, üç. Evet, uçtu şimdi. Ama ben görmedim.
Evet.
Bir kere daha yap. bir, iki, üç.
Oh!
Ha, uçtu.
Bu daha da onlardan eğlenceli.
Bu daha eğlenceli değil mi? Hangi hediyeni sevmiştin?
Bu.
Bu? Tamam. Toybox, teşekkürler.
Toybox'un teşekkürler.